İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Arkadaşlar, Cami-ü Sahih'te devam ediyoruz. Kitab-ı Mesacid bab otuz yedi'deyiz. otuz yedinci babımız Babu Fadli Salati Subhi vel Asri vel Muhafazati aleyhima. Sabah ve ikindi namazının fazileti ve bunların korunması, yani devamlı kılınması babı. Bu babta iki yüz on nolu rivayetteyiz. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Kale qara'tu ala Malik'in. Diyor ki ben Malik'e okudum. An Ebi Zinad, o da Ebi Zinad'da. Anil A'rac, o da A'rac'da. An Ebi Hureyre, o da Ebu Hureyre'de. Enne Resulallah sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Yeteakabune fikum melaiketun billeyli ve melaiketun bin nahar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gece melekleriyle gündüz melekleri sırayla sizleri gözetirler dedi. Yani nöbetleşe sizi gece ve gündüz melekleri gözetirler. Ve yectemi'une fis salatil fecri ve salatil asri. Onlar, yani o gözetleyen melekler sabah ile ikindi namazlarında bir araya gelirler, yani toplanırlar. Thumma ya'rucu'llezine ye'bu ye'tu fikum feyes'eluhum rabbuhum ve huve a'lem bihim keyfe teraktum ibadi. Sonra o melekler e, ne yaparlar? Yükselirler. Yani Allah'ın huzuruna yükselirler, uruc ederler. Allah onları onlarda daha iyi bilen, bildiği halde Rableri olan Allah onlara sorar. Kullarımı ne halde bıraktınız? Yani alemlere Rab olan Allah kullarını meleklerde daha iyi bildiği halde hallerini meleklere sorar, der ki siz benim kullarımı hangi durum üzerine terk ettiniz, bıraktınız? Feyekulune, onlar da derler ki teraknahum ve hum yusallune ve ateynahum ve yusallune. Dediler ki onları bıraktığımızda da Yanlarına gittiğimizde de namaz kılıyorlardı. Yani biz onları terk ettiğimiz zaman da namaz kılıyordular. Onların yanına gittiğimiz zaman da onlar namaz kılıyordular dediler melekler. Bir başka isnatla bu hadiste Allah Resulü de gene kâle dedi ki vel melâketu yeteâkabune fîkum misli hazi, misli hadisi Ebi Zinad. Ve melekler sizleri sırayla gözetlerler denilerek önceki hadisin aynısı aktarıldı. Geldik iki yüz on bir nolu rivayete. Ve haddesena Züheyr İbni Harbin. Bize Züheyr İbni Harb tahdis etti. Haddesena Mervan İbni Muaviye el-Ferazi, Muaviye İbni el-Feraziyyü. Bize Mervan İbni Muaviye el-Ferazi tahdis etti. Ehbarana İsmailu İbni Ebi Halid. Bize İsmail İbni Ebi Halid tahdis etti. Haddesena Kays İbni Ebi Hazım. Bize Kays İbni Ebi Hazım tahdis etti. Kale semi'tu Cerira İbni Abdillah. Dedi ki ben Cerir İbni Abdillah işittim ve huve yekul. O şöyle diyordu. Kunne culusen inde Rasulul, Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem iz nazara ilal kameri leyletel bedri. Diyor ki Cerir, biz Dolunay gecesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında otururken aya baktı ve şöyle dedi. Fekale dedi ki, Ema inekum innekum seteravna rabbekum kema teravna hadel kamer. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, siz şu ayı gör, siz şu ayı gördüğünüz gibi Rabbiniz de böyle göreceksiniz dedi. La tuzamune fi ru'yeti fe in istatatum en la tuğlebu ala salati qabli tulu'i şemsi ve kable gurubiha, yani el asr vel fecr. Devamda da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ve siz onu görmeden hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Yani zorluk çekmeyeceksiniz dedi. Yani hiçbir güçlüğe erişmeyeceksiniz. Güneş doğmadan ve batmadan önceki namazları kaçırmamaya eğer gücünüz yetiyorsa bunu yapın dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah devamında dedi ki, فَاِنْ اسْتَطَعْتُمْ اَنْ لَا تُغْلَبُوا عَلَى صَلَاةِ الْقَبْلِ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ ve kable gurubiha. Yani sizler eğer gücünüz yetiyorsa e, güneş doğmadan ve batmadan önceki namazları, yani sabah ile e, ikindi namazını kaçırmayın dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem, yani kılın.
Sanki hadiste şöyle bir şey anlaşılıyor. Resulullah diyor ki ravi, Dolunay gecesi yanında otururduk Resulullah'ın yanına. Aya baktı. Siz bu ayı gördüğünüz gibi Rabbinize böylece göreceksiniz dedi. Ve onu görmede herhangi bir sıkıntı da yaşamayacaksınız. Güneş doğmadan ve batmadan önceki namazları ne yapın? İm, imtinan gösterin. Yani kaçırmayın. Burada lafız arasında yani el asra vel fecr, yani sabah ve ikindi namazı. Thumma kara Cerir. Sonra Cerir şu ayeti okudu. Ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. O halde onların söylediklerine sabret. Onların dediklerine aldırış etme. Güneşin doğuşuna ve batışına önce Rabbini hamd ile tesbih et. Fasbir ala ma yekulun diyor ayet. Yani sen onların dediklerine sabret. Sen güneşin doğuşunda ve batışında önce Rabbini hamd ile tesbih et dedi. Kim dedi? Cerir bir Abdullah bu ayeti okudu. Başka bir isnatla bu hadisin aynısı şöyle şu lafızla: Emma innekum setu'radune ala rabbikum feteravnehu kema teravne hadal kamer. Bakın buraya dedi, hiç şüphe yok ki sizler Rabbinize arz olunacaksınız. Sizler Rabbinize arz, arz olunacaksınız. Ve onu şu ayı gördüğünüz gibi göreceksiniz. İbaresi geçmiş. Daha sonra ziyade olarak ve kâle thumme kara ve lem yekul Cerir. Sonra ayeti okusun, okuduğu ibaresini söylerken Cerir ismini söylememiştir. Geldik iki yüz on üç nolu rivayete. Ve haddesena Ebu Bekr İbn Ebi Şeybe. Bize Ebu Bekr İbn Ebi Şeybe tahsis etti. Ve Ebu Kureyb'in ve Ebu Kureyb ve İshak İbni İshak İbni İbrahim'e ve İshak İbni İbrahim cemiyan an Veki, hepsi Veki'de. Kâle Ebu Kureyb, Ebu Kureyb dedi ki haddesena Veki'un, bize Veki tahsis etti. An İbni Ebi Halid, o da İbni Ebi Halid'e ve Mi'ser ve Mi'ser vel Bahtari İbni Muhtar ve Bahtari el Muhtar. Semi'u min Ebi Bekr İbni Umarete İbni Ruveybe. O Ebu Bekir İbni Umare İbni Rubey işitmiş. An ebihi, o da babasında. Kale dedi ki semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Yakul dedi ki len yelicen nara ahadun salle kable tulu şemsi ve kable gurubiha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Len yelicen nara ahadun. Ateş hiç kimseye dokunmayacak. Kim o ateşin dokunmayacak kimse? Resulullah şunu yapan kimse, sabah ve ikindi namazlarını kastederek güneşin doğuşuna ve batışından önce, yani sabah ve ikindi namazını kılan hiç kimseye ateş değmeyecek, cehenneme girmeyecektir buyurdu. Ravi diyor ben böyle işittim. Ravi diyor ki ben Resulullah'ı güneşin doğuşunda ve batışından önceki namazları kılan kimse ateşe girmeyecektir. Ateş ona dokunmayacaktır. Yani burada yani el fecr vel asr. Bu ikindi ve sabah namazıdır. Fekale lehu racul min ehli Basra. Basra ahalisine, yani Basralı biri ona Umare'ye sen bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de işittin mi? Ente semi'te hâdâ min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki sen bu meseleyi Resulullah aleyhissalatü vesselam'da işittin mi? Kâle naam. O da dedi ki evet. Kâle racul. Adam da dedi ki ve ana eşhedü enni semi'tu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Semi'tu udunâye ve va'ahu kalbi. Şimdi Basra'da Basralı birisi Umar'a soruyor ya, sen bunu Resulullah'tan işittin mi, duydun mu diye sorunca evet karşılığını verdiğinde adam dedi ki yemin ederim ki, kasem ederim ki ben de bunu aleyhissalatü vesselam'da kulaklarım duydu, yani duydum, işittim, kalbim de onun içinde tuttu, yani kalbim de onu e, ne yaptı? Koruyup kolladı diyor. Evet. Nedir bu? Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki güneşin doğuşundan önce ve batmadan önce namaz kılan bir kimseler, kimseler ne yapmayacaklardır? Ee, ateşe girmeyeceklerdir. Yani sabah ve ikindi namazını kılan kimseler diyor. Ravi devamında diyor ki yani bu haberi aktardıktan sonra Basralı birisi diyor ki sen bunu Resulullah'ta işittin mi? O da evet diyor, ben işittim. Devamda bu soruyu soran diyor ki yemin ederim ki ben de bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da işittim. Kulaklarım duydu. Kalbim de ne yaptı? Kalbim de bunu koruyup kolladı diyor. Geldik iki yüz on dört nolu rivayete. Ve haddeseni Yakub İbn İbnu İbrahim ed-Devrakiyu. Bana Yakup İbni İbrahim ed-Devraki tahdis etti. Haddesena Yahya İbni Ebi Bukeyr. Bize Yahya İbni Ebi Bukeyr tahdis etti. Haddesena Şeybanu. Bize Şeyban tahdis etti. An Abdülmelik İbni Umeyr. O da Abdülmelik İbni Umer'de. An İbni Umer'ete İbni Rueyye. Rueyye.
Ru'beye. O da Ru'eybe. O da Umare İbni Ru'ybe'de an ebihi, o da babasında kâle dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki la yelicun nâre men salle kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Güneşin doğmadan ve batmadan önce namaz kılan bir kimse cehenneme giremez dedi Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Ve indehu raculun min ehlil Basra. Ravi bunu derken yanında Basralı birisi bulunuyordu. Fekale ente semite hâzâ min nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki sen bunu Allah Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem'de işittin mi? Kale, Ravi dedi ki tabii ki dedi. Eşhedü bihi aleyh. Dedi ki tabii işittim. Ve evet buna şahitlik de ederim dedi. Kale, o da dedi ki ve ana eşhedü, ben de şahitlik ederim. Lekad semi'tu en nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekulu bil mekani lezi semi'tu min. Dedi ki sen dediğin yerde Resulullah bunu derken duyduğumu ben de şahitlik ederim dedi. Ravi kime dedi? Umare'ye dedi. iki yüz on beş nolu rivayete geldik. Ve haddesena Hadda Haddab ibn Halid Ez, e, Ezdiyu. Bize Haddab İbn Halid el-Ezdi tahdis etti. Haddesena Hemmam İbn Yahya. Bize Hemmam İbn Yahya tahdis etti. Haddeseni Ebi Haddeseni Ebu Cemrete Eddubay Dabbi'u. Bana Ebu Cemre Eddubai tahdis etti. An Ebi Bekir'in, o da Ebu Bekir'de, an Ebihi, o da babasında. Enne Resulallah Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâle, dedi ki men sallel berdeyni dehalel cenne. Resulullah iki serinliği kılan cennete girer buyurdu. Men sallel berdeyni dehalel cenne. Allah Resulü iki serinliği, yani burada kastedilen ikindi ve sabah namazı, bazıları da bunun akşam namazının olduğunu söylemişlerdir. Yine doğrusunu Allah bilir. Bu izaha muhtaç olan bir durum. Ama sallel berdeyn, yani iki serinlik, iki soğuk da diyebiliriz. İki serinliği, yani sabah ve ikindi kılan cennete girer dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, başka bir isnatla bu hadiste Ravi Ebu Bekir'in nis- nisbesi İbn Mesud olarak da ne olmuştur? Söylenmiştir. Toparlamamız gerekirse arkadaşlar, otuz yedinci babda sabah ve ikindi namazının fazileti ve bu namazları korumanın e, ehemmiyeti, gerekliliği ne gördük. Burada e, ki hadisleri zikrettik. Şimdi ise Ahmet Davutoğlu Hoca'nın bu hadislerde çıkarılan hükümlerle alakalı serdettiklerini aktaralım. Bir diyor, namaz ibadetlerin en büyüğüdür. Çünkü Allah ile melekler arasındaki sual ve cevap yalnız namaz namaza dairdir. Yani namaz alakalı olan bir durumdur. İki, sabah ve ikindi namazları en sevaplı namazlardır. Hakikaten bir tanesi insanın uykusunun en tatlı olduğu yer, bir diğeri ise e, hayatın çok e, seri bir şekilde e, hareket etmiş olduğu bir yerde. Üç, sabah ile ikindi namazları en şerefli vakitlerdir. Bir de böyle bir durum söz konusu. Rızıkların sabahleyin taksim edildiği, amellerin günün sonunda Allah'a arz olunduğu, binaenaleyh o vakitte kim ibadet ve taate bulunursa rızkına ve ameline bereket verileceği hadisle sabit olmuştur. Evet, burası oldukça üzerinde durulması, altı çizilmesi gereken bir durum. Nedir o? Ee, rızıklar bu dönemde taksim edilir. Günün sonunda ameller, yani kişilerin, insanların yapmış olduğu işler, ameller aziz ve celil olan Allah'a arz edilir. Kim bu vakitte ibadet ve taatte bulunursa rızkına ve ameline bereket verileceği hadisle sabit olmuştur. Dört, hadis-i şerifte ümmeti Muhammed, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti sair, yani diğer ümmetlerden daha şerefli olduğuna işaret vardır. Ümmetin şerefli olması elbette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da başka nebilerden şerefli olmasının iktiza, yani gerekli kılar. Beş, hadis-i şerif meleklerin bu ümmeti sevdiklerini işaret etmektedir. Yedi, Allah melekleriyle konuşur. E, ve son, bu hadisin namazın daima cemaatle kılmaya teşvik vardır. Çünkü hadiste e, ne yaparlar? Gece ve gündüz melekleri gözetlerler. Yani bakalım kim hangi durumda, işte namazda mı değil midir? Bu işe hassasiyet gösteriyor mu? Özellikle cemaatle kılıyor mu? Bütün bunlar ne yaparlar? Bütün bunları melekler gözetlerler. Her şeyin doğrusunu yine de alemler Rabbi olan Allah bilir. Geldik otuz sekizinci baba.
otuz sekizinci babımız da Babu beyani enne evvele vaktil mağribi inde gurubi şems. Akşam namazının vaktinin güneşin batışıyla başlamasının izahı babı. iki yüz on altı nolu rivayete geldik. Haddesena Kuteybe İbn Said. Bize Kuteybe İbn Said hadis etti. Haddesena Hatimun. Bize Hatim hadis etti. Ve huve İbn İsmail. O İsmail'in oğludur. An Yezid İbni Ebi Uba, e, Ubayd, e, Ubeyd. O da Yezid İbni Ubeyd'de. An Seleme İbni Ekva. O da Seleme İbni Ekva'da. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kâne yusallil mağribi izâ garabeti şemsu ve tevarate bil hicab. Seleme diyor ki Allah Resulü güneş batıp ufuk perdesiyle gizlendiği zaman akşam namazını kılardı. Ufuk perdesi dediğimiz yani bunun gözle kaybolduğu diyebiliriz. Yani belki aydınlık vardır ama güneş gözle kaybolmuştur. İşte burada Seleme diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılardı. Bir daha tekrar edecek olursak güneş batıp ufuk perdesiyle gizlendiği zaman Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılardı. Geldik iki yüz on yedi nolu rivayete. Ve haddesena Muhammed İbni Mihran Er-Raziyu. Bize Muhammed İbni Mihran Er-Razi tahdis etti. Haddesena Velid İbni Müslim. Bize Velid İbni Müslim tahdis etti. Haddesena Evzaiyu. Bize Evzai tahdis etti. Haddeseni Ebu Necaşiyi. Bana Ebu Necaşi tahdis etti. Kale semi'tu Rafi İbni Hadic. Diyor ki ben Rafi İbni Hadic'i işittim. Yakul diyordu ki kunna nusallil mağribi ma Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem feyansarifu ahaduna ve innehu le yubsiru mevaqi'a neblihi. Rafi bin Hadic diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber akşam namazını kılardık da namaz sonrası kişi ok attığı zaman düştüğü yeri görebiliyordu. Yani biz akşam namazını kılardık. Namaz bitti diyelim. Kişi okunu attığı zaman okun nereye isabet ettiğini, nereye düştüğünü görebiliyordu diyor. Kim diyor? Rafi İbni Hadic. Evet, yukarıdaki hadisin e, aynısı e, başka bir isnatla da gelmiştir. Nasıl biz akşam namazını kılarak denilerek önceki hadisin aynısı gelmiştir. Evet, yani burada da görüyoruz ki akşam namazının ne kadar erken kılındığını.
Evet, bu iki babı aktardık arkadaşlar. Ee, böylece bitirelim. Ee, toparlamamız gerekirse e, ikindi ve sabah namazına ehemmiyet veren, yani bu namazlar üzerine titreyen, bu namazlara önem gösteren kimselere e, mele ateşlerin, ateşin değmeyeceği ve bu kimselerin cennete gireceği hadislerde bunlara işaret vardır. Akşam namazını da ilk vakitte kılmanın e, hadislerde müstahap olduğunu görebiliyoruz. Aziz ve celil olan Allah kulluk şuuruyla kuşanıp onun emirlerine karşı haris, nehirlerine karşı, karşı da e, sakınan kimselerde bizleri eylesin. Rabbimiz öğrendiklerimizi amel etmeyi bizlere muvaffak eylesin. Allah Celle ve Ala bize hakkı hak olarak göstersin, hakka rızıklandırmayı, batıl da batıl olarak göstersin, batıl da sakınmayı bizlere lütfetsin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.